Tavus kuşları hassas hayvanlar.
Çok. İnanın o ufacık bir ses olsun hemen hayvan bağırıyor. Hepsi bağırışmaya başlıyor.
Hırsıza alarm veriyor yani.
Evet.
Yabancı biri girse.
En ufak bir sese yani sizi sandalye şöyle ileri itekleyin hemen bağırışmaya başlarlar.
Neresinde yapıyoruz abi şu an?
Bak but bölgesi var ya, kas bölgesi. Dereyi de deri altta şu bölgeden biraz yaparım ama.
Yakınlaş şimdi. Bunu arttırayım mı dozajını?
Ha, biraz arttır. Hayvan iri cüsseli.
Sizlere veterinerlik fakültesinden geliyor mu arkadaşlar? Yani staj gibi.
Yani ha, öğrencimiz Bingöl Üniversitesi'nden.
Ha öyle mi? Evet, ne güzel, ne güzel. Ne güzel.
Var var, bizim öğrencimiz eksik olmaz.
Hı.
Tüyü bol.
Bu dökmüş hali yoksa bunun çiftleşme sonunda tüyünü döküyor hayvanlar.
Bunların tüyleri değerli ya.
Çok.
Tüylerinden şey yapıyorlar, süs eşyası yapıyorlar.
Evet. Evet. Ne kadar uslusun sen.
Şey de verelim ağızdan, oral yolla.
Tamam. Bizim Sera'nın grubu var diye oral.
Çiftleşme bitti mi şeyleri döküyor.
Aha, tamam.
Ondan getireyim mi?
Nerede abi, getirin ben onu.
Oh, oh. Biz öyle alıştırdık ki bunları. Biz oturuyoruz dışarıda bir şeyler yiyoruz mesela.
Bu erkekler bu şekilde renkli olur.
Bu erkekler böyle, dişiler evet evet. Dişilerde şey yok.
Kur yapmaz. Dişiler de düz.
Evet, kuru kuru bunlar yapıyoruz zaten.
Evet.
Diyorum ki o çirkinlere nasıl?
Bu kaç yaşında bu hale alıyor?
Vallahi bu vardır yaşını bilmiyorum tam da yani bayağı bir yaşı vardır ya.
Vardır değil mi?
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Bu sene doğanlara bir bakıyorum. Bu en azından 5-6 yaşında vardır.
5-6 yaşında. Zaten 2-3 yaşından sonra bu hale geliyor.
Belki daha fazladır da. He he. Belki de daha fazladır.
Oo. Tavus kuşunun ayakları çirkin derler, değil mi?
Evet.
Ayakları her yeri güzel. Bir ayakları çirkin derler.
Sesi de çirkin.
Sesi de.
Sesi de çirkin. Ağaçta yatıyor bunlar akşamları zaten.
O genel şeyin özelliği bunlar.
Evet.
Herhalde yabani tilkilerden
Şey bir de tabii doğada korunma açısından.
korunma açısından.
Evet.
Ağızdan.
Nereden yapıyoruz? Ağızdan mı?
Ağızdan direkt.
Hı.
Ha, aynen abi.
İsmail biraz su da çek.
Getir bakayım ağız.
Tamam.
Dur bak, dur bak, dur bak. Aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını.
Selenyum mu?
Bu karışık abi.
Aha, tamam.
İyileşeceğiz, köye gideceğiz, tamam mı? Uçacağız ondan sonra.
Siz ilaç verebilir misiniz?
Neyle vereceğim ilacı?
Bir ağzını açsana.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Birkaç gün böyle bizim yaptığımız gibi.
Sırayla.
Şurayı tutabilirsek ben ağzını ikiye açarım ama.
Ağız
Eray sen buradan tut bir şöyle bastır buraya Eray.
Hı. Buraya ama sıkı bastır ha, korkma.
Sağlam bastır. Ha.
Korkma ha. Şişt, dur, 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 dur.
İlacı verince çünkü hareketlenecek şimdi.
Ha.
Sen iyice şey yap, sağlam bastır.
Oğlum aç bakayım ağzını. Aa. Ya niye böyle yapıyorsun sen?
Az önce kendi açıyordu.
Az önce açıyordum.
Allah Allah.
Dur bakalım, dur.
Dur. Hı. Hı.
Tamam.
Kapatıyor muyuz?
Kapat.
Tamam.
Hı. Şunlara bak ya.
Her gün böyle ağızdan mı vermem lazım şeyi?
Tabii tabii birkaç gün böyle ağızdan verdirelim ilaç.
Ha, onu benim bana yardımcı olacak birisi olması lazım da. Köydeki oğlum.
Ağızdan vermek kolay ya.
Tamam.
Ama şöyle 3 gün 5 gün bir serum ağızdan takviye yapmak lazım.
Tamam.
Çünkü hayvan biraz düşkün kalmış.
Tamam. Evet.
İçme sularına da selenyume verelim.
Tamam.
Diğer hayvanların hepsine kullansınlar.
Tamam.
Sana yine ilaç verelim biz. Diğer hayvanlara da.
Tamam.
Su etraftan mı içiyorlar?
Ama şöyle su içiyorlar. Tavuklar da var. Onlar da içiyor aynı suyu.
Tamam içsin.
İçsin mi?
Vitamin zaten
Daha iyi olur aynı.
Ha, tamam.
faydası olur.
Biraz da kedilerimiz de var iki tane. Onlar da içebilir mi?
İçebilir.
Tamam.
Kediler de içebilir. Sıkıntı olmaz.
Çünkü koyduğumuz şeyi de ayırt edemiyoruz. Yani hayvanların hepsi uçan kuşlar bile geliyor.
Hepsi. Hepsi birbirine.
Güvercin geliyor, bilmem ne geliyor işte.
Hı hı.
O da güzel tüyleri onun.
Evet.
Şeylikken daha güzel bu. Uzun tüylüyken daha güzel.
Uzun tüylü bunlar açar böyle.
Ha, şimdi haberin olsun, çiftleşmeden sonra tüylerini döküyor bunlar.
Kur yapma.
Hmm.
28 gün kuluçka dönemleri var bunların. Yaklaşık
Onda daha
Kaç tane yavru yapar?
7-8 tane yumurta şey yapabiliyorlar.
çok var tüyü.
Bazen 9 tane oluyor yumurta sayısı.
Kendileri gider gizli bir yere yumurtlarlar.
Gizli bir yere yumurtlarlar, evet. Şeyiniz yok.
Ondan sonra kurk yatarlar.
Göremiyorsunuz bile bazen hiç. Kendini öyle kamufle ediyor ki öyle kendini göremiyorsun bile.
Yılda bir defa diyorlar.
Yılda bir defa yapıyorlar.
Ama bizim bir arkadaşımız var yine, o da müşterimiz.
Evet, doğru. Evet.
Onda da tavuz kuşu var. O şey yapıyorum diyor ben. Alıyorum diyor. Tavukların altına atıyorum diyor.
Doğru, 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 doğru.
Yılda birkaç defa diyor yavru alıyorum diyor.
Olabilir. Ama ben hep gözlemlerim.
Çünkü bir kere kurk yatıp kalktıkları zaman bir daha yılda bir kere yapıyorlar diyor.
Ha. Ha, evet, evet. Bir de yumurta bir bekledi mi boşta cılk oluyor zaten, atılıyor yumurta.
He he.
Şey yok.
O yüzden diyor ben diyor bunları alıyorum diyor.
Evet, evet. Evet.
Tavukların altında yatırıyorum.
Aynen, aynen.
Tavuklar da bakıyor buna diyor.
Öyle öyle, tabii tabii, hiç ayırt etmiyorlar.
Yılda diyor 2-3 kere yumurtlatıyorum diyor.
Evet. Evet, evet.
Abi geçmiş olsun.
Sağ olun. Ne yapıyoruz şimdi?
Diğer hayvanlara da ilaç vereceğiz. Buna da ilaç vereceğiz.
Tamam. Tamam.
Birkaç gün sen ağızdan oral verirsin.
Ağızdan vereceğim. Tamam.
Sağlığı falan inşallah yaşar.
İnşallah.
Kontrola getirirsin yine ama hayvan zayıflamış.
Tamam. Ne zaman getireyim kontrole? Haftaya.
Haftaya bir kontrola gelsin ya.
Salı, çarşamba, perşembe.
Salı çarşamba. Sen duruyorsun köyde tam zamanlı.
Perşembe, tamam. Ben hep köydeyim. Hep köydeyim.
Köy hayatına mı döndün?
Alıştık. Evet. Zaten köye hafta sonları gidip geliyordum ben.
Allah Allah. İşi ne yaptın abi?
İşi oradan devam ediyorum ben. Hiç sıkıntı yok benim işimde.
Şimdi home office oldu her yer.
Home office oldu, evet.
Evet.
Pandemide evden çalışıyordum Ceyhan'da.
Pandemi zaten alıştırdı.
Evet, evet, evet.
Ceyhan'da mıydı normalde iş yerin?
Ceyhan'daydım o zaman da. Yarsuat'ta apartmanda oturuyordum ben. Apartman hasar aldı bu sefer de.
He.
Apartmanda oturamaz hale geldik.
Yapma ya. Yani illa kader insanı kendi doğduğu yere geri gönderiyor.
Ya işte he, işte bir yere gönderiyor vallahi.
Evet, geçmiş olsun abi tekrar.
Sağ olun. Bir kutusunu alabilirsem içine koyayım da bir bantlayayım gel.
Hadi kutuya koyun bakalım.
Bant getireyim mi abi?
He, bant lütfen.
Kutuya koyun.
Dur açayım.